Ya ne yapıyorsun bacağının arasından?
Ya siktir git Allah aşkına amına kodumun çocuğu. Abi mallıklara bak ya.
Abi ben ne yapayım? Bu nasıl kaçırır o topu ya? Adam nasıl sıyrılıyor senden ya?
Ya. Yapma oğlum.
Oo. Maç böyle bitecek amına. Pataküte oyun oynuyoruz ya. Boru gibi gidiyor Ronaldo. Ananı bacını sikeyim, atacağım pasını amına koyayım ya.
Ya Allah belanı versin, ne yapıyorsun ya?
Bağırma oğlum, sakin ol amına koyayım ya. Allah Allah.
Ne var mı amına koyayım ya? Sikerim böyle işi ya. Var mı ya amına koyayım?
Oh.
Abi çok ağırlar, ben anlamadım bu işi ya. Bak şimdi bak, görüyor musun? Adam orada alsa gol ya.
Offside.
Yok. Ya sikeyim, yok orada bir şey ya. Baksana yukarıdaki adamlara.
Amına koyayım, gol atamıyoruz ya.
Bir tane adam yok orada. Ayıp be. Ayıp be.
Şu amına kodumun sarsağından şöyle çalımla demeyin ya.
Allah Allah.
Benzema'nın sikinde değil dünya ya. Amına kodumun çocuğunun ya. Adamı star yaptık.
Gol.
Haydi. Allah cezanı versin ya.
Yalnız benimkiler de alamıyor ha. Benimkiler topu alamadılar ya.
Aa. Aa, gole bak sen.
Yok böyle bir şey ya. Vallahi var ya, bu golü bilerek atmışlar ne oluyor? Oğlum vuramıyor ki öküzler ya.
100 kişi topa vuramadı amına koyayım. Neyse uzun ben atar şimdi, ben biliyorum.
Amına koyayım, çıkan yok ki ya. Ey Allah'ım ya.
Giroud.
Amına kodum ha iyisi yırttı orada ya. Ne oldu? Allah'ım ya. Mal mal hareket yapıyor.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Pas atamadan orospu çocuğu.
Oğlum koşun ya. Allah rızası için koşun ya.
Gol be! 1-1. Güzel gol. Skor da güzel.
Amına koyacağım ya bir puana. Hadi çocuklar.
Siktir.
Benzema durmam diyor.
5 dakikada 2 gol.
Amına koyayım ya.
Karim durmam diyor.
Böyle malca oyun mu var amına koyayım?
Durmam dedi.
Ama devam et, devam et. Atarsın.
Ne devam et amına koyayım? Oyun mu oynuyoruz ya?
Atarsın, atarsın.
Al amına koydum atarım.
Karim durmam diyor. Gökay da susuyor.